Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Age of History iki oynuyoruz. Azerbaycan oynayacağız gibi geliyor ama Azerbaycan oynamayacağız. Hemen bir vasal bırakıyorum. Başkenti Şirvan olarak ayarlıyorum. Serbest bırakılan vasal olarak oynuyorum. Hunları serbest bırakacağım arkadaşlar. Kafkaslar'da Hunlar ne alaka diyebilirsiniz. Ben de bilmiyorum ama e, yapacağım. Bir tek başkentimizin asimilasyon değeri yüksek. O da zaten altmış dokuz. Şirvan. Tamam. Asimile dursun. Şu an biz dünya sıralamasında kaçıncıyız? yüz yirmi altıncıyız. Azerbaycan yüz elli ikinci. Şu an vasalı olduğumuz devletten daha güçlüyüz yani. Bu ne demek oluyor? Onu yenebiliriz. Artık bu vasal değiliz arkadaşlar. Şimdi Azerbaycanlılar diyecek ki sen niye Azerbaycan'ı yıkıyorsun? Rusya topluyorsun. Rusya yapmaz da yani. Bazıları yapar diye düşünüyorum. Hemen asimile edilsin. Türkiye ve Türk devletleriyle ilişkimi geliştireceğim. Geliştiremiyorum Türkmenistan'la. Benle ilişkisini kötüleştirmiş çünkü. Pakistan'la da geliştirelim. Bunun bir bölümünü daha yapmıştım ben önceden ama e, kaydetmemiş. Çünkü abi pardon kaydetmiş de YouTube'a yükleyemiyorum. otuz altı dakika çünkü çok uzun. Biraz daha bakalım. Şu an sadece yirmi beş bin ordu mu basabiliyoruz? Gerçekten mi yani? He, evet, pardon. yirmi bir bine düştü. Nüfusları bayağı bir azaltacağız biliyorum bunu yaparak. Ama bunu yapmak zorundayız. En az bir e, yetmiş altmış bin ordu var şu an burada. Tamam. Orduları Şirvan'da toplayayım. Ermenistan. Şimdi ben sana birazcık para veriyorum. Sen de bana geçiş izni veriyorsun, tamam mı? Aferin, akıllı ol. Tamam, doksan dört binlik bir ordumuz var. Şimdi bu orduyla tekrar Ermenistan'ı yok edeceğiz. Evet. Geçiş izni aldığımız devleti yok ediyoruz.
Hemen asimile masimile hiçbir şeyle uğraşmayıp direkt Gürcistan'a da dalacağım. Öyle gitsinler. Yok abi. Yok abi. Oğlum Tiflis'e niye girmiyorsunuz lan? Sen buraya git. Sen buradan yardır. Kolay oldu. Masal alalım. Bu iki toprağı alalım. Şimdi de ilhak edelim bakalım. Hemen Gürcüleri aldık. Hemen seksen bin ordumu Şirvan'a tekrar çekiyorum. Asimilasyon işlemlerimiz var. Tamamlamamız gereken asimileler var. Tamamlayalım. İlişki geliştirmelerimiz sona ermiş Türk devletleriyle. Türkmenistan hariç adam bizle ilişki kötüleştirdiği için, askıya aldığı için. Türkiye'den tırsıyorum ya. Bu savaş ilan etse sakat kalırız abi. Ama set army de yaparız yani.
Bir hedefim var anne.
Hmm.
Aramamız zor.
Birlik.
Yok oğlum. Ya yapma.
Evet, hapşırdım. <laughs> Devam edelim. seksen binlik ordumuz var. Bence bu orduyla Kırım'ı ele geçirmeye gidelim. Ukrayna'dan farklı bir toprak istemiyorum. Böyle deniz aşırı topraklarımız olsun abi. Güzel olmaz mı? Sadece bu toprakları istiyorum. Ama alamıyoruz. O zaman böyle gideceğiz. Şu an Ukrayna'yı ele geçirmeye gidiyorum. Ben bu orduyla Ukrayna'yı alırım yani ama Kırım'ı istiyorum sadece. Kırım iyidir. Kırım'ı ver. Ordular da bize çıksın. Asimilasyonlarımız şey olmasın.
Ee, ne yapsak? Boğaz'dan geçirelim orduları. Şimdi şuna bir savaş ilan edelim. Şunu, bunu da. Bir de Kuzey Kıbrıs'a.
Kaşar gitti ha.
Şimdi bunu yirmi iki bin orduyla gireceğim. Geber lan.
Derin bölümün dizinin o son bölümünde eski öldüler ya.
Geber lan.
Arkadaşlarıyla bağırarak konuşuyordu ya. Ona kaşar mı deniyor?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir kesinti oldu. Ee, Arnavutluk mu? İtalya mı? Yok, İtalya'ya bu orduyla dalamayız abi.
Aa,
Bir dakika. Filistin. Gel bakalım. Sen şu toprakları al. Ben önceden asimile etmiştim. Suriye'ye dalmayalım abi. Suriye önemli. Romanya Devleti ile Yunanistan Devleti bir savaş içerisinde. Bu savaşın bitmesini bekliyoruz. Yunanistan ordu basıp direnmek istiyor. Ben buradan Yunanistan'a dalmaz mıyım? Ben buradan Yunanistan'a dalmaz mıyım? Sen şimdi barışını yap. Çok güzel. Bütün Yunanistan'ı alalım. Yunanistan'ın tamamını alacağım. Ama alamıyorum. O zaman vasal olacağım. Bunu da ilhak edeceğim abi. Ordumuz bayağı bir azaldı.
Gördüğünüz gibi savaşın sonra ordu sayılarımız gitgide azalmaya başladı. Hemen ordularımızı burada toplayalım. Bakalım kırk üç bin ordu kalmış ha. Az. Gerçekten. Makedonya ile şu hep savaşıyor ya. Arnavutluk. Bu arada ben Polonya yener diyordum. Ama Polonya yenilmiş. Oha. Bunlar Rusya'ya dalıyor. Finlandiya sen de dalacaksın mı? Dal be Finlandiya. Finlandiya korktu abi. <laughs> Finlandiya tırstı. İran'ı da ele geçirip videoyu bitirelim abi. İran'ı ele geçirince videoyu bitiririz. Gel bakalım. Sen buradan Tahran'a rushla, tamam mı? Sen böyle git. Siz ilerleyin normal. Sen buradan deniz kıyısına rushla. Orada birlikleri var. Orayı savunmamız gerekebilir. Gerekecek. Ben böyle gideyim. Tamam, arkadaki orduları bitiriyoruz abi. Çok güzel. Tahran'a geldik artık. Hop hop hop. Hunlar olarak İran'ı yok ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim, Hunlar da Türk ırkından. Ve devletin adı aslında Asya Hun Devleti. Büyük Hun da olabilir. İkisi de kullanılmış herhalde zamanında. Devam etsin ordularımız. Artık İran'ın da gücü bitti neredeyse. Bizden bile güçsüzler. Gerçi biz de o kadar güçsüz değiliz. Daha otuz dördüncü sıradayız.
Bir dünya sıralama İsfahan'a giriyoruz burada. Güzel bir şey. Yani güzel haberlerden biri daha. Dünya sıralamasına bakmak istiyorum. Bizim bir gerimizde kim bulunuyor? Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Avustralya. Oğlum Mısır bizden daha güçlü lan. Ya Mısır küçümsenecek kadar güçsüz bir ülke değil de. Ya Mısır güçlü ülke yine. Ama yani adamlar iyi güçlenmiş. yirmi birinci sıra. Gayet iyi bence. Türkiye kaçıncı sırada lan? Türkiye onuncu sırada. Yanlış görmediysem. Bunlar böyle rushlasın. Sen böyle git. Buradan, buradan buraya geçiş yok abi. O yüzden şey yapmadım. Saldırmadım. Alalım. Bunları da. Hop, güzel. İran'ın tamamını ele geçirsem güzel olacak. Ki ele geçiremiyorum. Ben deniz kıyılarını alacağım abi. Deniz kıyıları İran'ın değerli çünkü. Şöyle şu topraklar bana gitsin. Böyle yapsak sınır güzelliğimiz çok güzel olur ama bu yirmi altı yıldızı da harcamak istemiyorum be. Neyse savaş tazminatı alalım. Bir de şurayla şurayı alalım abi. Böyle gayet güzel oldu. İran'ı da yenmiş bulunuyoruz. İran'ın tamamını alsaydık sınır güzelliğimiz olmayacaktı. Neyse bay bay.